Bu videoda Photoshop'un Creative Cloud üyelerine özel bağlantılı akıllı nesnelerle çalışma özelliğinden bahsedeceğiz. Photoshop CC ile gelen yeni özelliklerden birisi olan Linked Smart Object, yani bağlantılı akıllı nesnelerle çalışma olanağıdır. Illustrator ve InDesign'da olan bu özellik artık Photoshop'a da geldi. Zaten Photoshop'ta Smart Object, yani akıllı nesnelerle çalışmak işimizi oldukça kolaylaştırıyordu. Bu yeni gelen özellik sayesinde de artık akıllı nesneleri bağlı oldukları doküman üzerinden dışarıya aktarabilerek çalışabiliyoruz. Dilerseniz bağlantılı akıllı nesneleri inceleyelim. Örneğin katmanda yer alan bir bağlantılı nesneyi üzerine çift tıklayarak bağlantılı olduğu doküman üzerinde açabilir. Bunun üzerinde çeşitli düzenlemeler yapabiliriz. Örneğin boyutunu değiştirelim. Ve Command S ile kaydedelim. Şimdi çalışma dokümanımıza geldiğinde bu yapmış olduğumuz düzenlemeyi görebiliriz. Gördüğünüz gibi yazı biraz daha değişti. Gördüğünüz gibi nesnenin yeri değişti. Aynı şekilde Illustrator, PDF veya Lightroom dokümanlarını Photoshop içerisinde linkli olarak çağırdıktan sonra gerçek doküman üzerinde düzenleme yapıp kaydediyoruz. Ardından Photoshop'taki bu linkli katman üzerinde de değişikliği hemen görebilirsiniz. Böylelikle Photoshop'ta linkli katmanlar üzerinde hem Lightroom hem Illustrator gibi dosya formatlarıyla çalışarak hızlıca düzenlemelerinizi yapabilirsiniz.